Minişler köyde iyi seyirler. Kardeşim, bugün ben arkadaşlarımla bir yere gideceğim. Hem markete de gideceğim. Ge- gelecek misin? Evet, geleceğim. Tamam, o zaman şey yapalım, annemden de izin alalım. Anne, anne, biz e, arkadaşımla bir yere gideceğiz. Bir de kardeşimi de götüreceğim. Çünkü markete gideceğiz. Kızım, köyde market mi olur? Bakkal var. Tamam işte, her neyse ona gideceğiz. Bu köye, bu köye de taşınmak şehirden çok zor oldu. Al kızım. Bunu, bu yemeği de arkadaşlarına götürürsün. Tamam. Hadi kardeşim gidelim. Heh, kızım bak bir şey de söyleyeceğim. Ee, atlar var, gece yarısı atlar çıkıyor. Dikkat edin. Tamam. Zaten çok geceye kadar kalmayacağız. Hadi çıkalım, gel. Geldim. İlk önce buradan başlayalım. Buyurun. Bir kişiye yetecek yemeğimiz var. Hepsini siz alabilirsiniz. Aa, merhaba arkadaşım. Teşekkürler. Hadi gidelim arkadaşıma. Aa, yavru bir kedi. Miau, miau, miau. Aa, sen çok tatlısın. Ben seni alacağım. Abla dikkat et, çizebilir. Ama yavru kediler çizmez, merak etme. Ay, nerede kaldılar bunlar ya? Neyse, biraz sonra gelirler. Çünkü gece olmaya başlıyor. Bir saat sonra. Ay, çok tatlısın sen, çok tatlısın. Evet, çok tatlı. Bir saattir biz kediyi seviyoruz. Gece oluyor. Atlar, atlar şey olacak, gelecek. Hadi gidelim. Aa, bakkala gitmeyi de unuttuk. Hadi gidelim. Şuradaydı bak. Merhaba, bir tane ekmek alabilir miyiz? Buyurun. Parası da. Paramız çok azaldı. Zaten bir şey alamayacağımıza göre gidelim.
Kiş kiş. Ay, bu sesler de ne? Ben de hiç bilmiyorum. Atlar geliyor, çok büyük bu atlar. Koşun koşun. Koş. Ay. Ay şükür geldiniz. Ay çok korkunç, bu da ne? Ya yavru kediden korkulur mu? Hayır atlar. Ay pardon, biz de onları gördüğümüz için kaçmıştık da. Neyse. Hadi ben birazcık ders çalışayım. Yok ya da ikinize de kitap okuyayım mı? Benim kitabım var böyle. E, Prenses şatodan kaçıyor. Sonra e, şey oluyor falan. Anlatırım sana. Evet. Tamam okuyorum. Bekle. Bir gün bir kedi prensesi şey, şehirde yani köyde dolanmak istemiş. Sonra aklına orman gelmiş ve ormanda tehlikeli yaratıklar olduğunu hatırlamış annesinin dediği gibi. Ve e, gitmiş. Yaratıkları görmek istiyor, istiyormuş. Ve bir anda karşısına bir tane ağaç çıkmış. İlk önce küçük bir tane ağaçmış. İlk önce anlamamış, sonra anlamış. Ve bir anda normal normal ağaç yılanlar, yılanlar ve maymunların kovalamasına dönüşmüş. Ve kaçmaya çalışmış. Ama kaçamamış. Çünkü yılanlar onu ısırıyormuş. Sokmuşlar. Ve kaçamamış yani. Sonra orada ölmüş. Bu kadardı. Devamını sonra belki de okurum.
Abla biz de ormana gidebilir miyiz? Yani gidebiliriz de ya böyle bir masal olursa? Olmaz. Olur olur. Neyse bu, ben bunu oraya koyayım. Aa, abla bak televizyonda neler var. Çok tatlı köpekler. Ve görüşürüz arkadaşlar.